Tarih boyunca bazı halklar kendi tarihlerini yazdı, bazıları ise başkalarının kaleminde şekillendi. Kürtler ne yazık ki ikinci grupta yer alıyor. Mezopotamya'nın dağlarında ve vadilerinde binlerce yıldır yaşayan bu halk, çoğu zaman kendi hikayesini yazıya dökemediyse de izlerini kültüründe, dilinde ve yaşadığı coğrafyada bırakmayı başardı. Bugün Kürtlerin tarihine bakmak, yalnızca bir halkın geçmişini anlamak değil, aynı zamanda Mezopotamya'nın, Perslerin, Osmanlı'nın ve İslam dünyasının içinden geçen bir yolu takip etmek demektir. Kürtlerin kökeni Gutiler gibi çok eski göçebe topluluklara dayandırılıyor. Bu halkların kendilerine ait yazılı bir dili olmaması, tarihlerinin başkaları tarafından şekillendirilmesine neden oldu. Ancak modern arkeoloji ve dil bilim Kürtlerin tarihini aydınlatmaya devam ediyor. Bugün Kürtlerin nereden geldiklerini, nasıl bir inanç yapısına sahip olduklarını, hangi savaşlarda nasıl rol oynadıklarını ve kültürlerini nasıl koruduklarını daha net görebiliyoruz. Bu videoda Kürtlerin binlerce yıllık hikayesini ele alacağız. Gutilerden başlayıp Zerdüşt inancına, oradan İslamiyet'e geçişlerine kadar uzanan bu anlatımda aynı zamanda Kürtlerin sanatını, edebiyatını, sembollerini ve bugünkü dünya üzerindeki konumunu da öğreneceğiz. Şimdi gelin bu kadim halkın izini birlikte sürelim. Kürtlerin kökeni olarak gösterilen Gutiler, milattan önce üçüncü bin yılda Mezopotamya'nın kuzeydoğusunda, özellikle Zagros Dağları civarında yaşamış göçebe bir halktı. Gutiler yazılı bir dile sahip değildi. Bu yüzden onları tanıtan bilgiler Sümerler, Akatlar ve Asurlular gibi komşu uygarlıkların yazıtlarından geliyor. Bu kaynaklar Gutileri dağlarda yaşayan saldırgan ve asi bir topluluk olarak tanımlıyor. Milattan önce iki bin yüz elli dört yılında Akad İmparatorluğunu yıkan Gutiler, Mezopotamya tarihinde büyük bir kırılma yaratmışlardı. Ardından Sümer Hanedanlığını ele geçirdiler ve yaklaşık yüz yirmi beş yıl boyunca bu bölgeye hükmettiler. Ancak merkezileşemeyen bu topluluk zamanla iç çatışmalarla zayıfladı ve Ur Krallığı tarafından yıkıldı. Yine de Gutiler tarihin en eski savaşçı halklarından biri olarak hafızalarda kaldı. Kürtlerin Gutilerle olan bağı yalnızca coğrafya değil, yaşam tarzı, inanç sistemi ve toplum yapısı açısından da benzerlikler taşıyor. Modern araştırmalar Kürtlerin etnik olarak tek bir kökene dayanmadığını ama Gutilerin bu mozaikte önemli bir yapı taşı olduğunu gösteriyor. Kürt isminin kökeni tam anlamıyla netleşmiş değil. Ancak bilim insanlarının üzerinde hemfikir olduğu birkaç teori var. En güçlü teorilerden biri Kürt isminin Akatça Kardaka kelimesinden türediği yönünde. Kardaka, savaşçı dağ insanı anlamına geliyor ve Kürtlerin tarihsel coğrafyasına, yani Van Gölü çevresine işaret ediyor.
Bir diğer görüş ise Orta Farsçadaki kurt kelimesine dayanıyor. Bu kelime göçebe ya da çadırda yaşayan kişi anlamına geliyor. Bazı araştırmacılar da Guti kelimesinin zamanla Kurti ve sonra Kürt haline geldiğini öne sürüyor. Yani kelimenin evriminde hem fonetik değişim hem de kültürel aktarım söz konusu. Bu kelime kökeni tartışmaları aslında Kürtlerin tarihsel olarak ne kadar geniş bir coğrafyaya yayıldığını da gösteriyor. Kürt kimliği yalnızca bir etnik grubu değil, ortak yaşam biçimini, dili, kültürü ve tarihi paylaşan geniş bir halkı ifade eder hale gelmiştir. KürtlerinTarihi yazılı metinlerle değil, daha çok sözlü anlatılar ve komşu uygarlıkların kayıtlarıyla bugüne ulaşmıştır. Bu durum Kürt tarihinin eksik ya da yanlış anlaşılmasına neden olmuştur. Özellikle erken dönemlerde yazı kullanmamış olmaları kendi tarihlerini kendi dillerinden aktaramamalarına sebep olmuştur. Ancak bu sessizlik kültürlerinin yok olduğu anlamına gelmez. Kürt halkı efsanelerle, ağıtlarla, dengbejlik geleneğiyle tarihini kuşaktan kuşağa taşımayı başarmıştır. Bugün bile Kürt toplumunda sözlü gelenekler yazılı metinlerden daha güçlü etkilere sahiptir. Bu nedenle Kürt tarihine dair her yeni araştırma sadece geçmişi değil, bugünü de anlamamıza yardımcı olur. Çünkü yazı olmasa da gelenekler, isimler, kıyafetler, inanç biçimleri ve anlatılar bu halkın tarihini yaşamaya devam ettiriyor. Kürtlerin İslamiyet öncesi en belirgin inancı Zerdüştlüktür. Bu din günümüz İran topraklarında doğmuş ve su, ateş, toprak gibi doğa unsurlarını kutsal saymıştır. Zerdüşt öğretisine göre insanlar ateşe bakarak dua eder, akbabalarla ruhların kaderini belirlerdi. Bu inanç Kürt kültüründe derin izler bıraktı. Bugün Kürt bayraklarında güneş figürünün bulunması, doğaya duyulan saygı, bu eski inancın hala izlerini taşıdığını gösterir. Ateşin, ışığın ve doğanın kutsallığı Kürt mitolojisinde ve halk şarkılarında hala yer alır. Zerdüştlük aynı zamanda ilk tek tanrılı dinlerden biri olarak Kürtlerin daha sonra İslamiyet'e geçişini kolaylaştıran bir zemin hazırlamıştır. Bu da Kürt inanç evriminin oldukça organik bir süreç olduğunu gösteriyor. Zerdüştlükten gelen tek tanrılı inanç yapısı Kürtlerin İslamiyet'i benimsemesini kolaylaştırdı. Kürtler, Müslümanlığı ilk kabul eden halklardan biri oldu. Hazreti Muhammed döneminde Ceban el-Kurdi ve oğlu Meymun el-Kurdi gibi isimler İslam'a giren ilk Kürtler olarak bilinir. Ancak Kürtlerin toplu şekilde İslamiyet'i benimsemesi Hazreti Ömer döneminde gerçekleşti. altı yüz otuz yedi ve altı yüz kırk iki yılları arasında Kürt bölgeleri İslam topraklarına katıldı. Bu dönemle birlikte Kürtler hem dini hem de siyasi anlamda İslam dünyasının bir parçası oldular.
Zamanla Kürt topraklarında tekkeler, medreseler, tarikat merkezleri kuruldu. Kürt alimleri, mutasavvıfları ve şairleri İslam düşüncesine önemli katkılar sundu. Böylece Kürtler yalnızca İslam'ı benimsemekle kalmadı, aynı zamanda onu besleyen bir kültürel damar haline getirdi. Kürtlerle Türklerin yolları Malazgirt Savaşı'nda kesişti. bin yetmiş birde Selçuklulara karşı Bizans ordusuyla savaşan Türkler, Kürtlerin desteğiyle bu savaşı kazandı. Kürtler bu mücadelede yaklaşık on bin askerle Büyük Selçuklu ordusuna destek verdi. Bu savaş sadece Anadolu'nun kapılarını Türklere açmakla kalmadı, Kürtlerle Türkler arasında kurulan dostluğun da temellerini attı. Ardından bin beş yüz on dörtteki Çaldıran Savaşı'nda Osmanlılarla Safeviler karşı karşıya geldi. Kürtler bu kez Osmanlı tarafında yer aldı. Safevilerin Şii politikaları ve zorla mezhep değiştirme uygulamaları Kürtlerin Osmanlı'yı tercih etmesine neden oldu. Osmanlı, Kürtlere özerklik vererek onları müttefik kabul etti. Bu tarihten itibaren Kürtler, Osmanlı'nın doğudaki en güvenilir halklarından biri haline geldi. Kürt bayrağında yer alan sarı güneş figürü sadece estetik bir detay değil, aynı zamanda kadim Zerdüşt inancının bir yansımasıdır. Güneş, ışık, bilgi ve yaşamın sembolüdür. Aynı şekilde bayrakta yer alan kırmızı, yeşil ve beyaz renkler direnişi, doğayı ve barışı temsil eder. Hayvan sembolleri de Kürt kültüründe derin anlamlar taşır. Kartal, özgürlük ve güçle özdeşleştirilirken, kınalı keklik aşkı ve sadakati simgeler. Bu semboller sadece bayraklarda değil, halk masallarında, şiirlerde ve halk danslarında da karşımıza çıkar. Bu semboller Kürtlerin tarih boyunca nasıl yaşadıklarını, neye inandıklarını ve ne uğruna mücadele ettiklerini de anlatır. Sembollerle yazılan bu sessiz tarih, Kürt kimliğinin en güçlü parçalarından biridir. Kürt halkının yazılı edebiyatı oldukça geç ortaya çıksa da sözlü edebiyat çok güçlüdür. Dengbêj geleneğiyle anlatılan hikayeler, ağıtlar ve efsaneler nesiller boyunca yaşatılmıştır. Bu geleneğin en önemli örneklerinden biri Ahmet-i Hane'nin yazdığı Mem û Zin'dir. Mem ve Zin'in yasak aşkı yalnızca bir sevda hikayesi değil, aynı zamanda toplumsal düzen, kıskançlık, entrika ve adaletsizlik temalarını işleyen büyük bir trajedidir. Bu eser Kürt edebiyatının temel taşı olarak kabul edilir. Zin'in Mem'in mezarı başında açlıktan ölmesi ve aralarında gömülen Beko'nun aşkın önündeki sonsuz engeli temsil etmesi bu hikayeyi zamanla üstün kıldı.
Bugün bile Kürtler bu hikayeyi severek anlatır. Çünkü kendi tarihlerini, kaderlerini ve duygularını bu masalda bulurlar. Kürtçe, Hint-Avrupa dil ailesine bağlı çok sayıda lehçeye sahip bir dildir. Türkiye'de en yaygın olarak Kurmancı, İran'da Sorani, Irak'ta ise Gorani lehçeleri konuşulur. Bu lehçeler arasında telaffuz ve kelime farkları olduğundan her zaman tam anlaşılabilirlik mümkün değildir. Yüzyıllar boyunca Kürtçe, Arapça, Farsça ve Türkçe gibi dillerin gölgesinde kalmıştır. Ancak Kürtler bu dili türküleriyle, masallarıyla, ağıtlarıyla yaşatmıştır. Günümüzde Latin, Arap ve Kiril alfabeleriyle yazılan Kürtçe çeşitli coğrafyalarda farklı formlarda varlığını sürdürmektedir. Kürtçenin yaşatılması sadece bir iletişim aracı olarak değil, aynı zamanda kültürel direniş ve kimlik ifadesi olarak görülür. Her lehçe, her ağız, her kelime bir dağın, bir vadinin, bir annenin dilinden süzülen hikayedir. Günümüzde Kürt nüfusunun otuz beş ile kırk beş milyon arasında olduğu tahmin ediliyor. Türkiye, İran, Irak ve Suriye dört ana yerleşim bölgesi. Ancak savaşlar, baskılar ve ekonomik nedenlerle Kürtler Almanya başta olmak üzere Avrupa'ya ve dünyanın dört bir yanına göç etmiş durumdadır. Suriye İç Savaşı Kürtlerin en fazla göç ettiği dönemi oluşturdu. Bugün Almanya'da bir buçuk milyonu aşkın Kürt yaşamakta. Bu diaspora hem kültürel devamlılık hem de yeni bir Kürt kimliğinin doğmasına yol açtı. Modern dünyada Kürtler hala kendi kimlikleriyle, dilleriyle ve kültürleriyle var olma mücadelesi veriyor. Bugünkü Kürt gerçekliği binlerce yıllık tarih, acı, direniş ve kültürel birikimin bir yansıması. Bu halk ne olursa olsun köklerini dağlardan koparmamıştır. Gutilerin göçebe çadırlarından, Zerdüşt tapınaklarının ateşinden, Malazgirt'in savaş çığlıklarından ve Mem'in mezar taşından bugüne uzanan bir halkın hikayesini dinlediniz. Kürtler yazılı tarihin gölgesinde kalmış gibi görünseler de aslında yaşadıklarıyla, konuştuklarıyla, inandıklarıyla ve direnişleriyle tarihi yazanlardan olmuşlardır. Bu video boyunca gördüğünüz gibi Kürtler sadece bir etnik grup değil, binlerce yıllık bir kültürün, inancın ve yaşanmışlığın taşıyıcısıdır. Dağlar kadar köklü, diller kadar zengin, semboller kadar anlamlı bir halktan bahsediyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum kısmında görüşlerinizi paylaşmayı ve bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda farklı bir halkın ya da kavramın kökleriyle birlikte devam edeceğiz. Görüşmek üzere.